Galatasaray'dan Omar Campos bombası. Ocak ayında kadrosunu güçlendirmek isteyen Galatasaray'ın ara transfer döneminde Patrick Van Aanholt'la vedalaşmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu nedenle öncelikli olarak savunmanın soluna takviye yapmaya hazırlanan Galatasaray'da yönetimin Emre Taşdemir ve Kazımcan Karataş'ın yer aldığı bölgeye yabancı bir oyuncu daha transfer edeceği öğrenildi. Galatasaray'ın transfer listesinin başında ise Omar Campos var. Sezon başında da Sarı Kırmızılıların transfer hedeflerinden biri olan Meksikalı futbolcunun yeniden gündeme geldiği belirtildi. TRT Spor'un haberine göre teknik direktör Okan Buruk da Campos'u kadrosunda görmeyi çok istiyor. 20 yaşındaki futbolcu Meksika Ligi ekiplerinden Santos Laguna'da forma giyiyor ve güncel piyasa değeri 5 milyon euro. Santos Laguna'nın altyapısında yetişen 20 yaşındaki sol bek Campos'un takımıyla olan sözleşmesi ise 2025 yılında sona erecek. Galatasaray'dan Mikael Ishak hamlesi. Galatasaray forvet hattını güçlendirmek için Ocak ayında forvet bölgesine yeni bir isim daha eklemeye karar verdi. İsveç medyasına göre Galatasaray Polonya ekibi Lech Poznan'ın forveti Mikael Ishak'la ilgileniyor. Güncel piyasa değeri 3 milyon euro olan yıldız oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Köln, Nürnberg, Parma, Crotone ve Randers gibi takımların formasını giyen 29 yaşındaki İsveçli golcü bu sezon 24 karşılaşmada forma giyerken 13 gol 5 asistle 18 gole doğrudan etki etti. İsveç milli takımının formasını 6 kez terleten Isak bir dönem Beşiktaş'ın transfer gündeminde de yer almıştı. Kadrosunda Danimarkalı Victor Nelsson ve Norveçli Fredrik Midtsjø'yu bulunduran Cimbom, Isak'ı transfer etmesi durumunda 3. Viking'ine kavuşmuş olacak. Galatasaray'dan Forvet'e Okaka hamlesi. Galatasaray'da golcü operasyonu resmen başladı. Sarı Kırmızılılar forvet hattını güçlendirmek için kolları sıvadı. Erden Timur operasyonla bizzat ilgilenirken Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de transferler için çok ciddi bir çalışma yaptıklarını ve önemli takviyelere imza atacaklarını müjdeledi. Cumhuriyet'in 100. yılında mutlaka şampiyon olmak isteyen Galatasaray'da öncelikli hedef takıma önemli katkı sağlayacak oyuncularla anlaşmak.
Sarı Kırmızılılar çalışmalarını bu doğrultuda sürdürürken İtalyan basınından Tutto Mercato Web, Galatasaray'ın Başakşehir forması giyen Stefano Okaka ile ilgilendiğini belirtti. Habere göre Mario Balotelli sonrası gol bölgesinde sıkıntı çeken Adana Demirspor'da sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Okaka'yı kadrosuna katmak istiyor. Mauro Icardi'den çok memnun olan Cimbom, dünya yıldızının arkasını da Okaka ile doldurmaya çalışacak. Galatasaray'dan Cho Gui-sung hamlesi. Cumhuriyet'in 100. yılında alınacak şampiyonluğu hem Türkiye'nin en başarılı takımı olarak hem de maddi çerçevede çok önemseyen Galatasaray'da transfer operasyonu devam ediyor. Sarı Kırmızılılarda forvet hattı için gündeme gelen son isim Uzak Doğu'dan. Daily Record, İskoç temsilcisi Celtic'in kadrosuna katmak istediği Güney Koreli forvet Cho Gui-sung'la Galatasaray'ın da ilgilendiğini belirtti. Sung'la daha önce Fenerbahçe'nin de ilgilendiği belirtilmişti. 1998 doğumlu Cho Gui-sung çocukken defansif orta saha oynarken 2017'de forvet pozisyonuna geçince kendini göstermeye başladı ve Kore Ligi'nde çıktığı 35 maçta 21 gol atıp 5 de asist yaparak dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Dünya Kupası'nda da Güney Kore'nin Gana'ya mağlup olduğu karşılaşmada oyuna sonradan girerek üst üste attığı iki golle dikkatleri üzerine çeken 24 yaşındaki oyuncu, dev turnuva sırasında verdiği bir röportajda "Hava topları çok iyi olduğum bir konu ama bence savunmada yaptıklarım da benim önemli bir gücüm. Takım defansına ön alanda yaptığım pres ve savunmayla önemli bir katkı sağlayarak diğer pozisyonlardaki arkadaşlarımın yükünü azaltmaya çalışıyorum. Bunu yapmak bazen zor olsa da ön plana çıkan bir özelliğim olarak görüyorum" ifadelerini kullanmıştı. Galatasaray Carlos Vinicius'un peşinde. En az bir golcü transferi yapmayı hedefleyen Sarı Kırmızılılarda gündeme flash bir isim geldi. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Fulham'ın formasını giyen Carlos Vinicius'la temasa geçildiği öğrenildi. Teknik ekibin listesinde ilk sıralarda yer alan 27 yaşındaki oyuncu için görüşmeler başladı. Brezilyalı forvet bu sezon 11 maçta görev aldı. 27 yaşında ve 1.90 boyunda olan Carlos Vinicius daha önce de sarı kırmızılı ekibin gündemine gelmişti. Teknik kapasitesi yüksek ve hava toplarında da etkili bir isim olan Brezilyalı santraforun güncel piyasa değeri 5 milyon euro civarında. Ancak Vinicius 2019 yılında 17 milyon euro karşılığında Napoli'den Benfica'ya transfer olmuştu. Sol ayaklı bir santrafor olan Carlos Vinicius daha önce Benfica, Tottenham, Napoli ve Monaco takımlarında da forma giymişti.
Lucas Torreira İtalyanların kıskacında. İtalyan basını Sarı Kırmızılıların sezon başında kadrosuna kattığı Lucas Torreira'nın Lazio ve Milan'ın transfer listesinde yer aldığını ve özellikle de Maurizio Sarri'nin çalıştırdığı Lazio'nun Torreira'yı kadrosuna görmeyi çok istediğini yazdı. Ancak yönetim Okan Buruk'un planlarında önemli rolü olan 26 yaşındaki futbolcunun ayrılmasına sıcak bakmıyor. Uruguaylı orta saha için ilk etapta belirlenen bonservis bedeli 15 milyon euro oldu. Bu sezon Sarı Kırmızılılarda oldukça iyi bir performans sergileyen 26 yaşındaki Torreira, yaz transfer döneminde 6 milyon euroluk bonservis bedeliyle İngiliz devi Arsenal'den transfer edilmişti. Galatasaray 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan Lucas Torreira'yı satmak istemese de 15 milyon euroluk bir teklife evet diyebilir. Üstelik İtalyan basınında Lazio'nun 12 milyon euroya bu transferi bitirmeye çok yakın olduğu da gelen bilgiler arasında. Galatasaray'dan İlkay Gündoğan bombası. Bu sezon oldukça çeşitli ve yıldızlarla dolu süper güçlü bir kadro kuran Sarı Kırmızılılar bir bomba da patlatmak istiyor. Aslan'ın hedefinde ise Manchester City'nin deneyimli futbolcusu İlkay Gündoğan var. Cimbom 32 yaşındaki futbolcu için sezon başında da devreye girmişti. Ancak bir sonuç alınamamıştı. Hasan bu kez sezon sonunda sözleşmesi bitecek olması nedeniyle İlkay Gündoğan transferini tamamlamak istiyor. Öte yandan kulübü Manchester City'de deneyimli oyuncuyu gözden çıkarmış durumda. İngiliz basınından Manchester Evening News'ın haberine göre Manchester City İlkay'ın alternatifini şimdiden belirledi. Haberin detayında Mavilerin Real Madrid'le sözleşmesi sona erecek olan Toni Kroos'la mukavele imzalamak istediği ifadeleri yer aldı. 2014 yılından bu yana İspanyol devinde top koşturan Kroos, Ocak ayında City ile görüşmelere başlayacak. City'nin 32 yaşındaki futbolcuya maaş olarak 13-14 milyon euro teklif edeceği öğrenildi. Galatasaray ise anlaşmanın gerçekleşmesi durumunda İlkay Gündoğan için girişimlerini hızlandıracak ve Türk asıllı Alman oyuncuyla sözleşme imzalamaya çalışacak.